Ey Türk milleti! Ay yıldızına sahip çık. Bayrağına sahip çık. Ay Yıldız fincan seti hediyeleriyle beraber sizin için geliyor.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet sevgili izleyenlerimiz, herkese merhabalar. Mükemmel bir kampanyayla karşınızdayız. Evet, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel bir kampanya olacak. Hey Türk milleti, ay yıldızına sahip çık, bayrağına sahip çık. Evet, değerlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. İşte size ay yıldızlarla bakın süslenen mükemmel bir setle karşınızdayız. Sakın ekrandan ayrılmayın. 29 Ekim'e özeldir. Bakın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel mükemmel bir kampanyayı çok kısıtlı bir şekilde sizlerle gerçekleştireceğiz. Setimizi görüyorsunuz. Burada bakın özel olarak tasarlanmış ve Kütahya'dan size gelen mükemmel bir fincan setini sunuyoruz. Bakın fincan setimizi görüyorsunuz. Çok özel fincan setini kapınıza kadar yollayacağız. Üstelik 4 tane, bakın 4 tane fincan seti kapınıza kadar gelecek. Ekrandan sakın ayrılmayın. Bakın bu ekrana özel ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel olarak tasarlanmıştır. Ve bunu dışarıda alamayacağınız bir fiyata size sunacağız. Mükemmel bir kampanyayla sunacağız tabii ki. Ve yanında bakın hemen şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar, ay yıldızlı mükemmel bir yüzük yollayacağız. Bakın yüzüğümüzdeki taşları görüyorsunuz. Etrafındaki taşları görüyorsunuz. Özel taşlarla süslenmiş 22 ayar altın kaplama bakın. Ve bu da bu setimizin yanında hediye olarak kapınıza kadar gelecek. Ve en büyük hediyeyi şimdi bakın sizlerle paylaşıyorum. En özel ve güzel hediyeyi sizlerle paylaşıyorum. Her evde olması gerekiyor. Her iş yerinde olması gerekiyor. Kapınızda bakın, girişinizde, sonrasında Aracınızın içerisinde, camınızda, balkonunuzda gururla asacağınız bayrağımız da yanında hediye olarak gelecek. Her eve bayrak yollayacağız. Bakın, bayrak olmayan ev kalmayacak diyoruz. Bu da bu setimizin yanında hediye olarak gelecek arkadaşlar.
Ay Yıldız Cumhuriyet Seti. Kütahya'dan özel el yapımı 4 adet tabağıyla beraber Ay Yıldız fincan seti. 22 ayar altın kaplama özel kutusunda Ay Yıldız yüzük bizden size hediye. Bitmedi. Gururla, onurla evinize, iş yerinize asacağınız Türk bayrağı da bizden size hediye. Ay Yıldız Cumhuriyet Seti 119 lira yerine sadece 49 lira. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 92. yılına özel kampanyayı sakın kaçırmayın. Hemen arayın.
Kapınıza kadar 119 TL yerine sadece 49 TL'ye ulaştıracağız. Bakın, 49 TL kapına kadar geliyor. 2 fincan alana 2 fincan da bizden 4 adet fincan gelecek. İsterseniz hediye edebilirsiniz sevdiklerinize. Ama muhakkak ve muhakkak her evde olması gerekiyor arkadaşlar. Ücretsiz kapınıza kadar gelecek ve al bayrağımızı da unutmuyoruz. Gururla taşıyacağımız, evimize asacağımız, iş yerimize asacağımız, arabamıza asacağımız, yanımızda taşıyacağımız al bayrağımızı da hediye olarak alacaksınız. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel olduğunu söylüyorum. Bu kampanyadan faydalanmak isteyenler hemen 10 numarayı araması gerekiyor. 49 TL özel fiyattır. 119 TL yerine bu el emeği, göz nuru, özel işçiliğe sahip olan fincan setimiz 2 adet alana 2 adet de bizden hediye. 4 tane ay yıldızlı fincan seti geliyor. Kütahya'dan geldi arkadaşlar. Özel işçilik olduğunu söylüyorum. Bakın, 22 ayar altın kaplama olduğunu söylüyorum. O da ay yıldızlı ve özel taşlardan oluşan bu özel yüzüğümüzde hediye olarak gelecek. Bu özel set sadece 49 TL. Şu anda ekranın hemen altındaki telefon numarasını görüyorsunuz. Gururla söylüyorum, bir kez daha söylüyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel olduğunu söylüyorum. Evet, yapman gereken ekran altındaki telefon numarasını aramak.
Ay Yıldız Cumhuriyet Seti. Kütahya'dan özel el yapımı 4 adet tabağıyla beraber Ay Yıldız fincan seti. 22 ayar altın kaplama özel kutusunda Ay Yıldız yüzük bizden size hediye. Bitmedi. Gururla, onurla evinize, iş yerinize asacağınız Türk bayrağı da bizden size hediye. Ay Yıldız Cumhuriyet Seti 119 lira yerine sadece 49 lira. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 92. yılına özel kampanyayı sakın kaçırmayın. Hemen arayın.
Hey Türk milleti, bayrağına sahip çık, değerlerine sahip çık diyoruz ve ay yıldızına sahip çık diyoruz ve mutlu günler diliyoruz efendim.